Yandaş gazeteye verdiği sekiz sütuna manşet beyanat ile başladık. Savcılar soruşturma makamı görevlisi olarak nihayetinde hazırladıkları iddianameyle konuşurlar. Hakimler de verdikleri kararlarla konuşurlar. Eğer bir savcı ve bir hakim iddianame ve karar dışı konuşma ihtiyacı hissediyor ise o cübbesini çıkartacak, gelecek siyasete girecek ve cevaplarını alacak. Ünlü olmaya çalışan, siyasete müdahale etmeye çalışan savcıları bu memleket daha evvel görmüştür. Onlardan memlekete hayır gelmemiştir. Onların sonu da hayırlı olmamıştır. Bu saptamayı yaptıktan sonra şunu söyleyeyim. Diyor ki başsavcı, ben Etimine firmasında, yani Fransızca dili konuşan bir uzmanlık firmasında yönetim kurulu olarak ne zaman çalıştım diyor. Adalet Bakan Yardımcısı iken çalıştım diyor. Burada bir sorun yok. Çünkü Adalet Bakan Yardımcısı hakim ve savcı değildir diyor. Ya bu savcı anayasanın yüz kırkıncı maddesini bilmiyor mu? Ben hatırlatayım kendisine. Bir, hakimler ve savcılar kanunda belirtilenlerden başka resmi ve özel hiçbir görev alamazlar. Madde bir. Madde iki. Hakim ve savcı olup da adalet hizmetindeki idari görevlerde çalışanlar hakimler ve savcılar hakkındaki hükümlere tabidirler. Yani Adalet Bakan Yardımcısı iken de senin Etimine firmasında yabancı şirkette çalışman, varlık fonuna bağlı, Erdoğan'a bağlı bir firmada çalışman sadece siyasi etiğe aykırı değil, aynı zamanda anayasaya aykırıdır. Gelelim bir başka çarpıtmaya. Diyor ki savcılık zamanında diyor, ben diyor savcı olur olmaz diyor istifamı gönderdim. Dilekçemin alındı belgesini de aldım diyor. Ne yapalım, adamların genel kurulu yılda bir yapılıyormuş. Bir yıl sonra kabul ettiler, ben ne yapayım diyor. Bak bak şu mazerete bak. Çocuk kandırıyorlar yani. Ben suçlanan kişinin yaptığı savunmanın tarafını, izini sürecek değilim. Ben buradan bir kere daha memlekette Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu göreve davet ediyorum. Açıkça anayasaya ve yasaya aykırı davranmış bir başsavcı İstanbul'da daha ne kadar kalacak, daha ne kadar oradan adalet ve yargı dağıttığını sanacak. Bu Türkiye'nin geleceği ve adalet açısından büyük bir skandaldır. Buraya mutlaka el konulması gerekir. İki, yirmi iki Haziran'da tutuklanan, gözaltı sonrası tutuklanan Fatih Altaylı, beş ayı aşkın tutukluluk süresinin sonucunda bugün yargılandığı mahkemede hükmen tutukluluğuna devam kararı verildi. Ne yapmıştı? Ne yapmıştı Fatih Altaylı? Siz önce bütün yazılı ve görsel basını tekleştirdiniz ve yandaşlaştırdınız. Sabah A T V'yi hangi operasyonla satın aldığınızı Sağır Sultanlar duydu. Kamu ihalelerinden oraya nasıl paylar aktardığınızı duydu. İki buçuk milyar lira Hatay depreminden ihale verdiğiniz adama seksen dört milyon liraya Flash T V'yi nasıl satın aldırdığınızı hepimiz biliyoruz. beş yüz yetmiş beş milyon T L dolara Habertürk'ü, Show T V ve Bloomberg T V'yi aldırdınız. Adam dedi ki bana bunu devlet aldırttırdı. Eğer izini sürerseniz yönetim kurulunun bunu görürsünüz dedi. Sonra ona Ekim ayında el koydunuz. Can Holding'in ne yaptığını bilmiyor muydunuz? Ya Tele biri Merdan Yan, Yanar'dan ifadesi alınmadan gözaltına aldınız. Ee, kayyım atadınız. Ve kayyım gelir gelmez oraya belgesel yayınlamaya ve her türlü haber içeriğini ortadan kaldırmaya kendini mezun saydı. Böylece gazetecilere çalışacak yer bırakmadınız ve gazeteciler bu kez geldiler YouTube kanalları açtılar. Fatih Altaylı Türkiye'de en çok izlenen YouTube kanalının sahibiydi. Fatih Altaylı vatana millete zararlı bir adamsa niye on milyon on bir milyon insan izliyor? Zaten sizi rahatsız eden o. on milyon on bir milyon insan izliyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret etmiş. Onunla da yetinmemiş. Yaptığı YouTube programıyla
Buyurun tamamlayın, buyurun.
yaptığı YouTube programıyla Cumhurbaşkanı'na fiili saldırıda bulunmuş. Vallahi siz buraya yazabilirsiniz de önemli olan toplumun vicdanında bu kararlarınız bir yer edinebiliyor mu? Bugün yeniden cezaevinde tuttuğunuz ve adeta zaten yatarını yatmış olan bir insana haksız ve hükümsüz olarak verdiğiniz bu karar olsa olsa gidinizi, gidişinizi kolaylaştırır. Çünkü adaletle hükmetmeyenin bu memlekette iktidarda kalabilmesinin mümkün olmadığını daha evvel yaşadık, gördük. Şimdi bugün bir kanun getiriyorsunuz. Vergi kanunu. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Burada bir haber var. İsviçre merkezli banka U B S küresel servet raporu iki bin yirmi beşi yayınladı ve şunu söylüyor. iki bin yirmi dört yılında dolar milyoneri sayısında yaşanan yüzde sekiz nokta dörtlük artışla Türkiye dünya genelinde birinci sıraya yerleşti.
Buyurun tamamlayın.
Bu oranla Türkiye yüzde beş nokta sekiz artış gösteren Birleşik Arap Emirlikleri'ni dahi arkada bıraktı. Yani bir taraftan Gini katsayısı da gösteriyor ki gelir dağılımı eşitsizliği inanılmaz artıyor. Bal tutan parmağını yalıyor, dolar milyonerleri sayısı artıyor. Ama siz ne yapmaya çalışıyorsunuz biliyor musunuz? Kadın doğum borçlarının prim oranlarını tüm sigorta statülerinde artırıyorsunuz. Memleketin en garibanlarını, taksi şoförlerini, dolmuş şoförlerini, tarım çalışanlarını, evde temizliğe gidenlerin prim oranlarını artırıyorsunuz. Emeklinin, dul, yetimin S G K başvurularında, borçlarında tahsili için açı, açıktan maaşından yüzde yirmi beş oranına kadar kesme yetkisi tanıyorsunuz. Be kardeşim ya. Ya her şeyi hallettiniz de,
Son dakika. Buyurun.
her şeyi hallettiniz de gözü emekliye, dula, yetime, dolmuş şoförüne, tarım çalışanına, evde temizliğe gidene mi diktiniz? Ha bir de şöyle bir şey var. Bunları Mehmet Şimşek yapıyor. Tabii canım, Mehmet Şimşek yapıyor. Mehmet Şimşek oturuyor, tek başına bunu yapıyor. Bu kanunu gönderiyor. E siz niye bu kanuna hayır demiyorsunuz? Madem Mehmet Şimşek'in bu yaptığını adil bulmuyorsunuz da niye bu kanuna hayır demiyorsunuz? Ya da çıkın deyin ki biz adil buluyoruz canım. Emekli dul yetimden elbette maaştan kessin yüzde yirmi beş desin sigorta borcunu. Hadi deyin. Hatta deyin ki evet, ev hizmetlerine giden kadından elbette vergi alınmalıdır deyin. Ayıptır, ayıp, ayıp. Bu ayıpla yaşanmaz. Bizi bu ayıba ortak etmeye çalışmayın. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir saygınlığı, bir onuru var. Gelin onu koruyalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Günaydın. Adalet ve Kalkınma Partisi adına Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu. Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkanım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere çok katmanlı hava savunma sistemimiz çelik kubbe gücüne güç katıyor. Bugün Türkiye'nin katmanlı hava savunma sistemimizi güçlendirecek yeni füze ve savunma sistemlerinin seri üretimi için altı buçuk milyar dolar değerinde sözleşmeler imzalandı. Türk savunma sanayimizin yerli mühendislik kabiliyetiyle milletimizin alın teri ve duasıyla atılan bu adım gök vatanımızın güvenliğini daha da sağlamlaştıracaktır.
AK Parti iktidarları döneminde hayal bile edilemeyen savunma sanayi devrimlerini Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hamdolsun gerçekleştirdik. İHA, SİHA, TİHA teknolojilerinden milli savaş uçağımıza, hava savunma sistemlerinden Altay tankına, zırhlı araçlarımıza, deniz projelerinden uzay çalışmalarına kadar sayısız başarıya hep birlikte imza attık. Bugün milli savunmamızda yüzde seksenin üzerinde yerlilik oranıyla kendi kendine yeten yüksek teknoloji ürünlerini yaklaşık yüz seksen ülkeye ihraç eden ve küresel bir güç olma yolunda emin adımlarla ilerleyen bir Türkiye var. Şimdi attığımız bu yeni adım bu büyük yürüyüşün devamı niteliğindedir. İnşallah daha güçlü ve daha kararlı olarak durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz. Milletimiz için hayırlı, ülkemizin geleceği için bereketli olsun diyorum. Üretiyoruz, güçleniyoruz ve hep beraber milletçe yükseliyoruz. Emeği geçen Milli Savunma Bakanlığımıza, Türk Silahlı Kuvvetlerimize, Savunma Sanayi Başkanlığımıza ve değerli firmalarımıza, bütün çalışanlarına buradan ülkemiz adına, milletimiz adına teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan dün bir müjdeyi paylaştı ve kanser tedavisinde kullanılan ilaçlar da dahil olmak üzere on beş yeni ilacın S G K geri ödeme listesine alındığını belirtti. Böylelikle sadece iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı için üç yüz elli üç ilaç geri ödeme kapsamına alınmış oldu. Bu ilaçların ellisi kanser tedavisinde kullanılan ilaçlar. Bu atılan yeni adımla zorlu bir mücadele veren vatandaşlarımız için önemli bir destek olacağına inanıyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu geçen yıl dokuz yüz seksen milyar liralık ilaç ve tedavi gideri ödedi. Bu yıl için öngörülen ödemenin ise bir trilyon iki yüz milyar liraya ulaşması bekleniyor. Milletimiz için çalışan bir iktidarız. Kimsenin kendisini asla çaresiz hissetmemesine inşallah özen gösteriyoruz. Bu düzenlemenin hastalarımıza kolaylık sağlamasını temenni ediyor. Tedavi gören tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti iktidarları olarak bu toprakların bereketine, çiftçimizin emeğine, üreticimizin alın terine her daim sahip çıktık ve çıkmaya devam ediyoruz. Geleneksel mirasımızı koruma kararlılığımızla ata tohumlarında tescil ettiğimiz keçi sayısını kırk dokuza yükselttik. Bugün Türkiye tarımda dünyanın sayılı ülkeler arasına yükselmişse bu vizyoner adımların sayesindedir. Meyve sebze üretiminde Avrupa'da birinci, dünyada dördüncü sıradayız. Büyükbaş ve küçükbaş hayvan varlığında Avrupa'da birinciyiz. Bal üretiminde Avrupa'da birinci, dünyada ikinciyiz. Su ürünleri yetiştiriciliğinde Avrupa'da ikinciyiz. Şimdi tarımda yeni bir dönemin eşiğindeyiz. iki bin yirmi altı yılında yapay zeka